Va, ha, diğer seçenekler.
Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu yine Google T T S eski ses verisi. Google Metin konuşma motorunu eski Samsung Galaxy A on bir Android cihazımda deneyeceğim. Ve şu anda deniyorum da zaten. İki gün oldu ona da kuralı. Ee, bugün sadece bir kere durduruldu hatası verdi. Ee, bu Android cihazımda da, yani Android on ikide de gayet düzgün çalışıyor. Tabi markadan markaya, modelden modele değişiklik gösteriyor mu bilmiyorum ama, e, Samsung Galaxy A on bir iş, e, cihazında Android on iki işletim sisteminde gayet seri çalışıyor. Tabi bu işletim sisteminde de durum farklı değil. Programın ayarlarına girilemiyor. Ama ayarlarında zaten önemli bir şey yok. Ee, ayarlarına girsek de olur, girmesek de olur. Neyse bir, e, menü okutturalım buna. Hemen hızlıca.
Play Store, sayfa ayırıcı içinde. Galaxy Store. Telefon. Erişile, A, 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 ma, ma, maksimum, kara, mesajlar, kamera, galeri, saat, kişiler, ayarlar, takvim, hesap makinesi, Samsung Notes, Elnerds, et,
Bu arada şunu bir açalım. Heh. Evet, ikinci sayfaya geçtim.
dosyalarım, radyo, ses kaydedici, Chrome, Gmail, Google, haritalar, YouTube, Telegram, SnapTube, Zarchiver Pro, T T S Reader, ayarlar, S V O X Classic T T S, kullanıcı sözlüğü düzenleyici, Svax metin okuma motoru için dil ve S N T E Z L E Y I C I paketi, Türkçe erkek. Kullanıcı sözlüğü. Svax metin okuma motoru için dil ve S N T E Z L E Y I C I paketi, Türkçe K A D I N. Samsung Music. Sayfa bir bölü üç. Up Average, sayfa, sayfa ayırıcı içinde. Samsung, Elnerds.
Hemen
Talk, Talkback menüsü, liste dışında.
yine hızlıca Talkback menüsünü de okutalım.
Talkback menüsü. İşlemler, listede. Sayfada gezinme, gezinme. Ekranın başından başlayarak oku. Sonraki öğeden başlayarak oku. Son söylenen ifadeyi kopyala. Son söylenen ifadeyi harf harf kodla. Son söylenen ifadeyi tekrarla. Konuşma dili. Talkback ayarları. O. Metin okuma ayarları. on üç. One U I ana ekranı. Metin okuma.
Dün gece videoyu çok geç saatte çektim. Bununla alakalı ilk videoyu çok geç saatte çektim. O yüzden fazla bir inceleme falan yapamadık. Hiçbir şey anlamadım ben şahsen o videodan. Ee, o yüzden bu ikinci videoyu çekiyorum. Hem de adam akıllı bir inceleme yapalım. Hem de Android işletim sistemi sürümleri arasında geçiş yapıldığında nasıl çalışıyor? Yani hangi Android sürümünde nasıl çalışıyor onu öğrenelim diye bu videoyu çekiyorum. Şu an elimde bir Samsung Galaxy A on bir model cihaz var. Bu cihazda Android on iki işletim sistemi kurulu. Ve gördüğünüz gibi uygulama hiç durduruldu hatası vermedi. Çalışıyor. Sadece bugün bir defa Google T T S sürekli olarak duruyor dedi. Onun dışında herhangi bir durduruldu hatası almadım. Zaten diğer ee, Xiaomi Redmi Note on üç Pro cihazımda hiç durduruldu hatası almıyorum. Bu telefonda da ilk defa durduruldu hatası verdi. Gayet sağlıklı çalışıyor program.
Metin okuma. Tercih edilen motor, Google T T S, bir bölü altı, li.
Ee, Google'ın bu ses verilerini eski sunuculardan kaldırması, hatta sunucuları kapatma riskine karşın e, biz bu A P K'nın içine ses verilerini gömdük arkadaşlar. Uygulamanın internetle olan bağlantısını da tamamen kestik. Hoş kesmeseydik bile e, Google uzaktan buna hiçbir şey yapamazdı. E, sadece uygulama internetten ses verisi çekmeye çalışırken e, pili harcardı. Mobil interneti hızlıca tüketirdi. Biz bunun da, bunu da yapmasının önüne geçtik. Uygulamanın internetle hiçbir bağlantısı kalmadı. Yani uygulamanın kısmen de olsa e, Vocalizer ses motoru Aylin, Vocalizer X T T S Yelda ve Cem, e, işte Smart Voice'tur, e, ne bileyim ben Ivona T T S'dir. Bunun gibi metin okuma motorlarından hiçbir farkı kalmadı artık. Devam ediyoruz.
Ayarlar. Dil, sistem dilini kullan, iki bölü altı.
Başka bir dil seçmeye çalışmayın arkadaşlar. Ee, indiremezsiniz. Bu videoda e, indirme bağlantısı olmayacak. Ee, bir önceki çektiğim videoda koydum indirme bağlantısını açıklamalar kısmına. Oradan indirin. Bu videodakiyle oradan indirdiğiniz tamamen aynı. O yüzden bu videoya ikinci bir indirme bağlantısı verilmeyecek. Burada e, kötü olan tek bir şey var. O da şu. Şuraya tıkladığımızda bir saniye.
Evet. Dil kısmında bir sürü dil gösteriyor. Ve e, bu dilleri göstermesini engelleyemiyoruz.
Metin okuma. Etkinleş.
O yüzden e, yanlışlıkla bile olsa başka bir dil seçmeyin arkadaşlar. Ses verisini çekmeye çalışır ama çekemez. Hem Google'ın e, belki de sunuculardan ses verilerini silmiş olması dolayısıyla hem de e, uygulamanın zaten internetle bağlantısı yok. Başka bir e, dil seçtiğiniz anda uygulama bir daha konuşmayacaktır. Videomuzun başında da söylediğim gibi bu sürümde, yani bu Android sürümünde de olsa hangi Android sürümüne kurarsanız kurun ayarlarına girmeyeceksiniz. Ayarlarına girmeye çalıştığınız gibi atıyor. Ee, bu cihazda da gösterirdim de şimdi video çekiyorum. Ekran kaydediciyi falan da kapatır. Bir şeyler olur. O yüzden ee, yapmayacağım. Devam edelim.
Konuşma hızı, yavaş, hızlı, dört bölü altı. Konuşma hızı, kaydırma çubuğu, yüzde on beş. Konuşma hızı, yavaş, hızlı. Sıfırla.
Şimdi hızlandırıyorum.
Konuşma hızı, yavaş, hızlı, dört bölü altı. Sıfırla, düğme, altı bölü altı.
Evet.
Ses perdesi, düşük, yüksek, beş bölü altı.
Ses perdesini sıfıra çekelim.
Çal, düğme, altı bölü altı. Bu bir Türkçe konuşma sentezi örneğidir. Sıfırla, düğme.
Sıfırla diyelim. Yüzde yüze çekelim. Bir saniye. Heh.
Çal, düğme. Bu bir Türkçe konuşma sentezi örneğidir. Sıfırla.
Şimdi hemen
Van I ana. Metin. Ana
gidelim. Talkback'in menüsünü okutturalım buna.
Uygulamalar ek. Ayarlar.
Daha doğrusu Talkback'in açıklamasını okutturalım.
Ayar. Ana sayfa, düğme. otuz. Erişilebilirlik. Erişilebilirlik. Talkback üç bölü on dört. Talkback. Talkback açık olduğunda cihazınızı ekrana bakmadan kullanabilmeniz için sözlü geri bildirim sağlar. Talkback, ekranı görmenin zor olduğu durumlar veya ekranı görmekte zorluk yaşayan kişiler için tasarlanmıştır. dört öğeden iki dört arasındakiler gösteriliyor. dört öğeden dört tanesi gösteriliyor.
Tekrar dinleyelim.
Talk.
Bir dakika.
TalkBack açık olduğunda, cihazınızı ekrana bakmadan kullanabilmeniz için sözlü geri bildirim sağlar. TalkBack, ekranı görmenin zor olduğu durumlar veya ekranı görmekte zorluk yaşayan kişiler için tasarlanmıştır. One U I ana bir öğeden iki tanesi gösteriliyor.
Evet.
Sayfa bir İvr N.
Bu arada ee, sayın YouTube yetkilileri, ben marka model adı veriyorum ama burada amacım markaların reklamını yapmak değil. Lütfen e, kanalımı kapatmayın. Ben hiçbir markanın reklamını yapmıyorum. Hiçbir marka benim sponsorum değil. Hiçbir markayla anlaşmam yok. İşte Samsung'dur, Xiaomi'dir. Elimde bu cihazlar var. O yüzden bu cihazların isimlerini ve modellerini söylüyorum. Amacım kesinlikle reklam yapmak değil. Reklam yapma amacı taşısaydım cihazların fiyatlarından, özelliklerinden, çıkış tarihlerinden falan detaylıca bahsederdim. E, hatta kutu açılımı bile yapardım ama amacım bu değil. Reklam yapmıyorum. Sadece elimdeki cihazlar bunlar olduğu için ee, bunları söyledim. Xiaomi Redmi Note on üç Pro cihazımda Android on üç yüklü. Android on dört güncellemesi de geliyor tabi ama ben yapmıyorum güncellemeyi. O başka konu. Merak edenler olursa bunu da buradan söyleyeyim. Samsung Galaxy A on bir e, cihazımda Android on iki yüklü. E buna Android on üç güncellemesi bile gelmiyor. Bu iki cihazda da, yani Xiaomi Redmi Note on üç Pro cihazında da Samsung Galaxy A on bir cihazında da bu Google T T S gayet sağlıklı çalışıyor. Ama tekrar söylüyorum, amacım reklam yapmak değil. Benim hiçbir markayla anlaşmam yok. Hiçbir marka benim sponsorum değil. Sadece elimde bu cihazlar olduğu ve uygulamayı sadece bu cihazlarda doğal olarak test etme şansım olduğu için cihaz ve e, yazılım sürümü bilgilerini paylaştım. Bugünkü içeriğimiz de bu kadardı arkadaşlar. Her şeyin gönlünüzce olmasını dilerim. Hoşça ve sevgiyle kalın. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa, gerek bu uygulamayla alakalı olsun, gerek başka bir konuyla alakalı sorabilirsiniz. Küfür etmeden, hakaret etmeden, ee, terbiye ve saygı çerçevesi içerisinde görüş, öneri, istek, şikayet ve yorumlarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz.
Görüşmek üzere.
dokuz otuz üç metni algılandı. Durdur. Etkinleştirmek için iki kez dokunun.